Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn ve men tebi'ahum bi ihsanin ila yevmiddin. Amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Cuma'nın hayrı ve bereketi hepimizin üzerine olsun. Kıymetli kardeşlerim, değerli arkadaşlar, Rabbim şu icabet vaktinde duamızı kabul buyursun. Cümlemizi huzuruna tertemiz gidenlerden, günahlarından arınmış olarak Rabbine kavuşanlardan olabilmeyi Rabbim hepimize nasip eylesin. Şu mübarek günde, bayramımız olan Cuma gününde hatırladığımız, ismini andığımız, hadis-i şeriflerini konuştuğumuz, hayatımıza taşıdığımız, alemlere safa Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin şefaatlerine nail olabilmeyi cümlemize nasip eylesin. Rabbim ona komşu olabilmeyi, Kevser'inde buluşabilmeyi cümlemize nasip eylesin. Değerli arkadaşlar, bugün konuşacağımız hadis-i şerif gönüllerimize su serpecek. Bugün konuşacağımız hadis-i şerif karamsarlaşmış kalplere şifa olacak. Beni de affeder mi Allah diyenlere gelecek bu hadis-i şerif. Beni de seviyor mu Allah diyenlere gelecek bu hadis-i şerif. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şeriflerinde buyuruyor ki, sizden birinizin Rabbine tövbe ettiğinde Allahu Teala'nın onun tövbesinden dolayı hoşnutluk duyması, çölde, ıssız çölde giderken üzerinde yiyeceği ve içeceğiyle birlikte devesiyle yol alan bir kimsenin devesini kaçırmasına benzer. Ve devesini tepe tepe, bucak köşe bucak aramasına rağmen devesini bulamayan ve bundan artık tamamen ümidini kesmiş bir vaziyette bir ağacın dibine uzanarak elbisesini yüzüne örtmüş, susuz, aç, ölümü bekleyen bir kimsenin son anında devesini yanı başında buluverip onun yularına yapışmasına benzer ve sevinciyle ne dediğini bilmeden Allah'ım sen benim kulumsun, ben de senin Rabbinim demesinden daha çok hoşnut olur.
Subhanallah, Subhanallah. Bu hadisi şerif katılaşmış gönülleri nasıl eritmez? Rabbinden ümidini kesmiş, dünyaya dalmış, şeytanın oyuncağı olmuş Allah'ın kullarını nasıl olur da yeniden diriltmez? Nasıl olur da yeniden Rabbine yöneltmez? Rabbinin insana, kuluna verdiği değeri nasıl olur da insan görmez? Koskoca alemlerin Rabbi olan Allah, yücelerin yücesi olan Allah Celle Celaluhu, cücelerin cücesi bir insanın tövbesine bu kadar hoşnut olması doğrusu çok şaşırtıcıdır. Demek ki Rabbimizin katında değerimiz çok yüksek. Demek ki Rabbimiz biz kullarını çok seviyor ve kullarından bir adım bekliyor. Ona yönelmemizi bekliyor. Affetmek için bizi bekliyor Allah değerli kardeşlerim. Hani Şeyh Galip rahmetullahi aleyh bir şiirinde diyor ya, hoşça bak zatına kim zübde-i alemsin sen, merdumi dide-i ekvan olan Adem'sin sen. Ey insan, değerini bil, zira sen bu kainatın özü ve bu kainatın göz bebeğisin. Rabbimiz de bize bir değer biçmiş. Ayet-i kerimesinde hatırlatıyor ya, لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ ف۪ي اَحْسَنِ takvim. Biz insanı en güzel bir şekilde yarattık. Başka bir ayet-i kerimede biz insanı, Ademoğlunu şerefli kıldık. Bize düşen de Rabbimizin bize biçtiği bu değerin hakkını vermek. Bu değerin farkında olmak. Bu ümitle yaşamak. Rabbimizin bizim tövbemizi beklediğini bilmek kıymetli kardeşlerim. Alemlerin Rabbi olan Allah'ın gündeminde insan var. Nasıl olur da hal böyleyken insanlar olarak bizler 3 kuruşluk gündemlere ömrümüzü heba ederiz? Nasıl olur da gelip geçici eğlencelerle, gelip geçici zevklerle gençliğimizi heba ederiz? Alemlerin Rabbinin gündeminde insan varken, her şeyi insanın hizmetine sunmuşken, şu koskoca kainatı, evreni insan için yaratan Rabbine nankör olması ne kadar da acınası bir durumdur. Değerli kardeşim, şu güneşe baksan hiçbir gün sekmeden, vaktini geçirmeden senin için doğuyor, senin için batıyor. Battığında kulu önünü görsün, yönünü görsün diye yıldızları kandil yapan Rabbine karşı insanı aldatan nedir? مَا غَرَّكَ بِرَبِّكَ الْكَرِيمِ. Seni Rabbine karşı aldatan nedir? Her şey senin için, güneşinden tut, yerdeki karıncaya kadar, böceklere kadar senin ekmeğine kalite taşıyan bu böcekleri neden görmüyorsun?
Allahü Teala sana bir yumurta sunmak için kulumun bir sofrasında gıda olsun diye yüzlerce solucanı tavuklara yem yapmıyor mu Allah senin için? Hiç bilmediğin okyanusun, denizin derinliklerinde senin sofrana bir balık, bir gıda gelsin diye yüzlerce, binlerce balık birbirini kovalayıp duruyor. Değerli kardeşim, alemlerin Rabbinin gündeminde sen varsın. Allahu Teala sana arşın gölgesini ayarlamışken sabret şu dünya hayatına, sabret şu seni yakıp kavuran hırsına, şehvetine ve benim arşımın gölgesine gel diye arşının gölgesini sunan Rabbinin varlığını gördüğün halde nasıl olur da 3 günlük dünya gölgeliğini tercih edersin? Senin için cennet sofralarını hazırlamış Rabbini nasıl görmezden duymazdan gelirsin de şu 3 günlük dünyada haram sofralarda, haram arkadaşlıklarla vaktini heba edersin? Bunca nimetini Rabbinin gördüğün, duyduğun, hissettiğin halde Rabbinin onca nimetine karşı nasıl olur da secdesiz bir hayatı yaşamayı tercih edersin? Nasıl olur da namazsız bir hayata talip olursun? Nasıl olur da Rabbine ibadetten geri kalırsın? Nasıl olur da senin gündemini 90 dakikalık maçlar belirler? Nasıl olur da senin geçici siyaset tartışmaları gündemini belirler? Seni Rabbine karşı aldatan nedir? مَا غَرَّكَ بِرَبِّكَ الْكَرِيمِ. Değerli kardeşim, dön Rabbine. Rabbim seni affedecek, affetmek istiyor ve Rabbimizin bu nimetlerine karşılık bizim de bir kulluk görevimizin olduğunun farkına var artık. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.